Neyse bir gün Tuğrul'un odasına baktım. Tuğrul yok. Babam var evde. Annem Tuğrul'u yüzme antrenmanına götürmüş. C D'ye baktım. Dedim şu anda hemen gidip bu C D'nin görevini yerine getirmesini sağlamam lazım falan. Baktım böyle babamın ayakları gözüküyor yatak odasında. Böyle yapıyor ayakları. Gazete falan okuyor. Pazar sabahı. Babamın da genel huyudur. Sabah kalkar gazeteleri okur. Kahvaltısını yapar. Sonra bir öğlen uykusu. Habire şöyleyim ama koridorda. En son babamın ayaklar şöyle oldu böyle. Uyudu. Hafif bir uyuduğuna işaret eden ufak bir ses de duydum. <laughs> Diye. Tamam mı? Kapı açık. C D burada. Bilgisayar orada. Babam uyudu. Ayrı. Aldım C D'yi. Muazzamım. Sıfır ses. Kesinlikle S A T komandosu olmam gerekiyordu. Ben o şekilde o odaya değil, Pentagon'un içine sızar. Bütün Amerikan gizli belgelerini çalardım. Böyle bir sessizlik yok. Duvarla aynı renk giyinmişim. Koridorda yürüyorum. Bir çıtırtı çok yokum. Diyeceksiniz ki suratını da boyadın mı? Hayır, zaten bir çıtırtı duyunca yüzüm bembeyaz oluyor korkudan. Girdim kardeşimin odasına. Kapıyı kapattım. Çok sessiz. Gıcırdamasına rağmen hızlı hareket ettirirseniz en fazla şöyle bir ses çıkar. Ama yavaş yaparsanız biliyorum asla yakalanmam. Kıt anahtar. Tıp. İki kere de kit. Ne olur ne olmaz. Tabii şimdiki bilgisayarlar nasıl açılıyor? Basıyorsun. Pentium yüz yirmi amına koyayım. Bastım, bekledim on iki dakika. Önce Windows doksan beş pencere. C D ROM açıldı. C D koydu. Babam kalkar. Çocuk ne yapıyor orada falan filan der. Kapının deliğinden bakar, bir şey olur. Hemen Tuğrul'un tişörtlerinden bir tanesinde kapının koluna astım. Burasını kadınlar izlemesin. Yer seçiyorum işte. <laughs> Tabii seçtiğim yeri de önceden izliyorum. Öyle yapmazsan tehlikeli olabilir. Önce hedeflediğim bölgeyi izleyeceksin. Çünkü tam o esnada kadın görünüyor ya. Kamera adama dönebilir ve adam o sırada olayı bitirmiş olabilir ve sen de tam o sırada olayı bitiriyor olmuş olabilirsin. Adamla karşılıklı birbirimize. <laughs> Neyse ben önceden hesapladım. Hesaplarken de mouse'u bir elle tutabildiğiniz için hedef bölgeye bakıyorum. Almışım elime sazı. Akort ediyorum. Dün gibi hatırlıyorum anı. Başladım çalmaya sazı. Oğuz. Babamın sesini duydum. Ha, kapattım. Bırakayım. Hemen pornoyu kapattım. Sessiz zaten. Kapının anahtar deliğini bile kapattım ama nasıl görecek yani sonuçta. Hani açacağım kapıyı, bir şey yapmıyordum. Bilgisayarda bir şeyler bakıyordum. Derim diye düşünüyorum. Kapattım fermuarı. Kapının deliğindeki tişörte baktım. Sonra bir hafta önce yumruk attığımda kafa kadar açılan deliğe baktım. Delikte kim var? Babam! Böyle suratı bana bakıyor. Ananı hayır! Yapmadım tabii öyle bir şey de. Abi bunu da yayınlamayalım artık. Ebes ya. Ben ne anlatıyordum? Niye bunu anlattım ben şu anda ya? Milleti baskılamayın ki sapıklar oluşmasın. Gayet düzgün alt metin mesaj verecektim. Hayat s**tiniz yine ya. Oturuyorum şuraya, altıma sıçtığım mı kalmadı, bu mu kalmadı yani. Babam da hayret bir şey, ne yapıyorsun oradan ya? Cinsel eğitim çok önemli ama mesela bunu dayınızın, amcanızın falan yapmaması <laughs> lazım. Eskiden ortaokulda veriliyordu. Eskiden ne veriliyordu okulda? Bir bin ben teşekkürler. Birinci ders bitti. Prezervatifin ne kadar önemli bir şey olduğu falan anlatılmalı. Kamu spotunda
Sigara içmeye bayılıyorum. Ben de ameliyat yapmaya bayılıyorum. Her sabah çok neşeli uyanıyorum. Ben uyanamıyorum, öldüm
falan. Hani böyle kamu spotları var ya. Tamam bunlar olsun zaten, çok önemli bir şey ama bunun yanında cinsel kamu spotları da olmalı. Amcanın verdiği cinsel eğitimden ne olur ki? Babam demiş ki git çocuğa cinsel eğitim ver. yirmi yaşımda koyayım.
Bana gelmiş mastürbasyonu anlatıyor. Geldi böyle yaptı. Ee, Oğuzhan bak biz erkeğiz. Cinsel uyanışlarımız olabilir, cinsel dürtülerimiz olabilir. Erkeğimiz de var. <laughs> Şimdi bazen penisine kan dolar ve o sertleşmeye başlar. altı ay olmuş grup seks yapalı. Ben <laughs> penise kan nasıl dolar onu anlatıyor. Ben de dinliyorum ama hiç bozmadım ya. Böyle dinliyorum böyle. Ne anlatacak acaba? Banyoda elin yardımıyla aşağı yukarı, aşağı yukarı. Dedim ki amcacım ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorum? Sen dedim onu bırak, sen dedim ayakta altmış dokuzu biliyor musun? <laughs> Böyle bakıyor suratıma. Ayakta? <laughs> Buradan amcama da selamlar. Bu kadar çirkinleşmeyelim. Kovarlar bizi o ne diyor lan.